Derbisi koşusu için kaldırıldı. Şimdi indirildi ve koşu başladı. Espinoza iki boy geride başladı. Yine bir numaralı Jackie San da iki boy gecikmeli başladı. İlk metrelerde içeride Ghost Cat liderliği aldı. Dışına King Berkay geldi. General Brella üçüncülüğe hamle yaptı. İçeride yedi numaralı Zolomum var. Dıştan bir numaralı Jackie San süratle önlere geliyor. Dışında da iki numaralı Espinoza'yı sürüklüyor bu safkan. Evet, içeride dokuz numaralı Ghost Cat az farklı önde. Dışta bir numaralı Jackie San az farklı ikinciliğe hamle yaparken içeride dört numaralı King Berkay üçüncü gidiyor. Bu iki safkanın iki boy gerilerinde bu üç safkan bir anda üçüncü, dördüncü, beşinci, dördüncü, beşinci, altıncılıktalar. Zolomum dışarıda, Espinoza ortada, General Brella var. Daha sonra beş numaralı, altı numaralı Vaiz önlerde, dışında beş numaralı Oğlum Doruk. Daha sonra içeride on numaralı Memory Remains mücadeleye katılmaya çalışan isim. bin dört yüz geçildi, bin iki yüze doğru gidiliyor. dokuz numaralı Ghost Cat kaçıyor. Fark bir buçuk boy. bir numaralı Jackie San ve içeride dört numaralı King Berkay takipteler. iki boy gerilerinde iki numaralı Espinoza, içeride yedi numaralı Zolomum. İlk beşteki safkanlar iki boy geride altı numaralı Vaiz, dışında on iki numaralı General Brella. Daha sonra beş numaralı Oğlum Doruk, içeride on numaralı Memory Remains, dışında üç numaralı Javinger. Daha sonra Oğuz'un Rüyası ve dışında Altın Sima var. Son sekiz yüze doğru gidiliyor. dokuz numaralı Ghost Cat önde, fark iki boy oldu. İkincilikte dört numaralı King Berkay var. iki boy geride bir numaralı Jackie San, içeride yedi numaralı Zolomum. Şimdi Zolomum üçüncülüğe girdi. Daha sonra altı numaralı Vaiz önlere gelmeye çalışan isim Espinoza'nın Memory Remains'in de gayretleriyle son altı yüz geçilmek üzere. dokuz numaralı Ghost Cat farkı üç boy yapıyor. İkincilikte dört numaralı King Berkay var. iki boy gerisinde King Berkay'ın yedi numaralı Zolomum gelirken dördüncülüğe de altı numaralı Vaiz sarktı ve safkanlar son düzlüğe çıktı. dokuz numaralı Ghost Cat beş boy avantajlı geliyor son düzlüğe. Son dört yüze doğru gidiliyor. Dışarıda yedi numaralı Zolomum, içeriden Oğuz'un Rüyası'nın, dışarıdan altı numaralı Vaiz'in gayretleri de var. Son iki yüze doğru gidiliyor. dokuz numaralı Ghost Cat rakiplerine direnmeye çalışıyor. En dışta altı numaralı Vaiz, içeriden on bir numaralı Oğuz'un Rüyası, orta kulvardan yedi numaralı Zolomum'un, en dıştan beş numaralı Oğlum Doruk'un da gayretleri var. dokuz numaralı Ghost Cat direnmeye çalışırken on bir numaralı Oğuz'un Rüyası ve dışarıdan altı numaralı Vaiz geliyor. Oğuz'un Rüyası güçlü ataklarla geldi. Ghost Cat'i yakaladı. on bir numaralı Oğuz'un Rüyası öne geçti. Akdeniz derbisi koşusunu on bir numaralı Oğuz'un Rüyası kazandı. dokuz numaralı Ghost Cat ikinci, altı numaralı Vaiz üçüncü, yedi numaralı Zolomum dördüncü, beş numaralı Oğlum Doruk da beşinci bitirdi yarışı. Koşuyu on bir numaralı Oğuz'un Rüyası Hışman Çizik'le kazandı.